Herkese selamünaleyküm. Kanal Baydan Burhan abinin yerinden sevgiler, saygılar. Mount and Blade iki Bannerlord'da görev nasıl yapılır? Karakterler, soylular, asiller nasıl bulunur? Aradığımız bir kaleyi, şehre, köye en kısa yoldan nasıl gideriz? Bunu anlatacağız kısaca. Önce görevlerle başlayalım. Görevler menüsünde jandarmanın J'si, J harfiyle kısa yol tuşunu tıklayarak görevler menüsünü açabiliyorsunuz. Biz mouse'u seçiyoruz. Mouse'la tıklıyoruz. Görev menüsünü açtık. Eski görevler yazan kısım bizim eğitim bölümünde yapmış olduğumuz görevler. Bu kısım sizde olmayabilir. Eğitim bölümünü atlayan arkadaşlar da bu bunlar çıkmayacak. Kafanızı karıştırmayın. Sizde burası temiz olacak. Aktif iki tane görevimiz var. Biri klan görevi, biri Neresses denilen bir şahsın görevi. Klan görevinde şu metni okuduğunuz zaman olayı zaten anlıyorsunuz. Ben kısaca özetleyeyim. iki bin dinar para istiyorlar. İnventörümüzde, cebimizde, kesemizde iki bin dinar para olacak. Parayı kazanacağız. Bunu tamamlayacağız. Bunların her biri şıklı. Önce herhangi birini bitirebilirsiniz. Bakın biz ünü elliye elli yapmışız namımızı. Bunu arenalarla, turnuvalarla yaptık. Birkaç da e, savaş gerçekleştirdik. Bu çetelerle, işte dağ haydutlarıyla yapılan savaşları kazanaraktan ünümüzü arttırdık. Ekibini yirmi adama çıkart. Klanımıza, birliğimize, ordumuza asker alma olayından bahsediyor. Şehirlerden, köylerden asker alarak bunu kolaylıkla yirmiye getirebilirsiniz. Ama bu askerlerin bir maliyeti var. En önemli konu yoldaş edin. Yoldaş nedir, nereden bulunur? Hemen gösteriyorum. Yoldaşlar şehirlerde olur genellikle tavernalarda. Şehri tıklıyorsunuz. Bakın üst tarafta kısa menü var. Buradan bunu Bannerlord'da yapmışlar. Diğer Mount and Blade'lerde böyle bir olay yok. Tavernaya girip konuşmanız gerekiyordu. Burada bir kısa yol eklemişler. Üstünü tıkladığınız şahısla direkt konuşuyorsunuz. Bunlar şehrin içindeler. Biz tavernaya gireceğiz. Han bölgesinden taverna. Bakın bu menüyü seçtiğiniz anda bir tane önümüze yoldaş geldi. Göçebe olarak geçiyor. Bunlar ansiklopedideki ismi. Onu da anlatacağım. Buradan kısa yoldan tıklayabiliyoruz. Bir bug olur, bir hata olur. Bunu burada göremezseniz tavernanın içinden bakın. Tıkladım. Direkt otomatik olarak konuş menüsü geldi. Şahsa buradan direkt olarak ulaşıyorum. Devam ediyorum. O sol tarafta ne istediğini anlatıyor. Siz daha sonra okursunuz. Bunların her birinin bir ücreti var. Bakın bizden altı yüz on yedi dinar para istedi. Bu para bizde olmadığı için şu anda bu şahsı alamıyoruz ekibimize. Bunlara orduda daha sonra değişik görevler verebiliyoruz. Biz atamayı gerçekleştirebiliyoruz. Evet, bu görev kısmı bu şekilde klanlarda.
Neretses. Neretses'in budalalığını araştır konusunda on tane soyluyla, asille konuşmamızı istiyor. Bunların içinde krallar var, kral çocukları var. Farklı farklı oyun karakterleri var. Bakın biz önce Ragea'yı bulmuşuz. Bununla bir konuşmuşuz. Bu konuyla bunun bilgisi varmış. Bunun üzerinden hareket ediyoruz. Önce konuyla alakalı bilgisi olan kişiyi buluyoruz. Bu kişiyle konuşmuşuz. Bu da bizi yönlendirmiş. Yanlış hatırlamıyorsam bizi Lukon'a yönlendirmişti. Kuzey İmparatorluğu'nun lideri, kralı Lukon. Ona yönlendirmişti. Tabii biz bu adamı nasıl bulacağız? Şimdi o konuya geliyoruz. Bu şahsın ismini tıkladığımızda, Ragea'nın ismini tıkladığımızda nerede olduğunu görüyoruz. Gördüğünüz gibi. Bir de burada arama butonu var. Eğer biz bu şahsı arıyorsak bu şehre, bu kaleyi tıklıyoruz. İz sürmek. Şuradaki menüden iz sürmeyi seçiyoruz. Odrisa Kalesi ile alakalı bilgiler burada. Bunları kendiniz okursunuz oyun içinde. İz sürmek dediğiniz zaman oyuna döndüğünüz anda ekranda alt tarafta Odrisa Kalesi'nin yeri gözüküyor bakın. Tıklı. Buraya çift tıklayarak buraya geliyorsunuz hızlı bir şekilde. Ama o karakter şu anda buradaysa siz geldiğinizde bir gün geçebiliyor, iki gün geçebiliyor. Burada olmayabiliyor. Buradan tekrar o aradığınız şahsın yerini sorguluyorsunuz. Peki bu Odrisa Kalesi ile işimiz bitti. Bunu ekrandan nasıl kaldıracağız? Sağ tarafındaki tıkı siliyorsunuz. Onu sildiğiniz anda bakın ekrandan silindi. Gördüğünüz gibi. O gitti. Gelelim herhangi bir şahsı nasıl bulacağız? Nazilli'nin N'si. N harfine bastığınız zaman ansiklopedi açılıyor. Bakın en son burada kalmışız. Ana sayfaya geliyor. altı ana menüden oluşan bir ansiklopedi menüsü var. Önümüzde ne arıyorsak burada istediğimiz her şeyi bulabiliyoruz. Yerde arıyorsanız, kişi de arıyorsanız, krallık da arıyorsanız ya da oyunla alakalı bilmediğiniz bir şey varsa buradan tıklayarak görebiliyorsunuz. Biz Lukon'u arıyorduk. Örnek veriyorum. Buradan kaydırarak bulabilirsiniz. Kendisi devlet lideri, kral olarak geçiyor. Biliyorsanız buradan da kısa yoldan bulabilirsiniz. Buradan tıklayarak bakın Lukon çıktı. Şu anda gördüğünüz gibi. Yoldaş arıyorsanız göçebe diyorsunuz. Şekil A'da görüldüğü gibi. Şimdi biz bu menüden anlatalım. Yukarıya Lukon yazıyoruz.
Gördüğünüz gibi isim geldi. İsmi tıkladığım anda bu şahısla alakalı bilgiler ve özellikleri geliyor. Aynı şey yoldaşlar için de geçerli. Yoldaşlarda da buradaki özelliklere bakarak istemediğiniz şahısları almayabilirsiniz. Bu adamı nerede bulacağım? Jerekos'ta görülmüş. Tıklıyorum. İz sürmek diyorum. Bakın şuraya geldi. Hemen çarpıya tıklıyorum. Jerekos'un yeri belli. Şurada görmüş olduğunuz kafa biziz. Mouse'u kaydırmadan kafayı tıklayaraktan direkt kendinizi bulabiliyorsunuz. Mesela şu anda Kuzey İmparatorluğu'nun lideri kuzeyde burada. Tabii biz buraya vardığımızda burada olmayabilir. Tekrar arayıp bulacaksınız. Kendimi tıkladığım anda gördüğünüz gibi direkt beni kısa yoldan getirdi. Jerekos'ta işim bitti. Tıkı kaldırıyorum. Görevleri bu şekilde yapıyorsunuz. Yer bulmalar, kişi bulmalarda N harfinden, Niğde'nin N'sinden. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi herhangi bir birliği arıyorsanız, herhangi bir kişiyi arıyorsanız, herhangi bir şehri, köyü, kaleyi, kasabayı arıyorsanız buradan kısa yoldan bulabiliyorsunuz. Videolarımızı beğenmeyi, like atmayı unutmayalım. Kafanıza takılan, sormak istediğiniz şeyler olursa yorumlarda lütfen bunu belirtin. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.